Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şanslısınız. Tam zamanında terk ettiniz gemiyi.
Sen o gemiye delik açmasaydın çok daha iyi olurdu.
Misal konuşmayı seviyorsan eğer ben de bir ekleme yapayım. Senin o bahsettiğin gemiyi ben yaptım aslanım. Seni de oraya tayfa olarak aldım.
Eyvallah.
Cihan. Hayırlı olsun bu arada. Düğün falan işleri.
Eyvallah.
Darısı başına kardeş.
Berzan.
Necmi.
Anlaşılan artık ayrı ekipleriz. Aramızda düşmanlık yok. Ama siz benim sözümü dinlememeye başladığınızdan beri aramızda artık abi kardeşlik de yok.
Senin emir erlerin mi olmalıydık? Ömür boyu.
Kardeşim olmalıydınız. Eskisi gibi.
Sen eskisi gibi abi olsaydın biz bu durumda olmazdık.
Cihan, kendinize iyi bakın. Ve şu kadar aklın kaldıysa o kızdan uzak dur.
Kimse kusura bakmasın. Boynuz kulağa geçer.
Evet geçer ama hala duyamaz. Öyle değil mi?
Hadi. Kapattınız mı?
Kapatıyoruz abi şimdi.
Tamam. Biz gelene kadar kimse ortalıkta gözükmesin.
Söylemiştin abi.
Ne?
Söylemiştin diyorum abi. Tamamdır yani.
Tam söylediysem söyledim Suat. Niye söylüyorsun ki bunu?
Yok abi. Yani tamamdır yani.
Tamam hadi Suat.
Mevzu kadın falan değil.
Bu alemde hepimiz kafaya oynuyoruz. O yüzden karşı karşıya geliyoruz. Öyle değil mi?
Öyle.
Gayrimeşru işte. Herkes kral olmak istiyor ama kimse asker kalmak istemiyor.
Söyle bakalım Sırat Usta. Biz şimdi ne yapalım? Yani sen olsan ne yapardın?
Biz bir şey yapmayacağız dedik ya usta. Taraf değiliz dedik ya.
Dedik dedik ama hayatta öyle bir şey var mı emin değilim.
Bertaraf olmayalım sonra diyorsun.
Ben olsaydım Necmi'yi indirip Aleyna'yı da Reyyaz'a teslim ederdim. Ta. Reyyaz çok büyüdü Nusret. Sokaklardan çekilmek istiyor zaten. Adamın işini görün. Sokaklarda size kalsın.
Cihan?
Cihan mı? <laughs> Cihan'ı mihanı bilmem ben. Herkes kendi sonunu kendi seçer Nusret. Sonra da gelip bir tane de benim kafama sıkarsanız çok mutlu olurum.
Allah Allah. Bu kadın büyücü ya. Vallahi bak başka izahı yok bunun ha.
<laughs>